Canlar, bugünkü sohbetimin konusu <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk hakkında. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup da bize Allah'ın izniyle emanet eden Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu şad olsun, Allah rahmetiyle nurlandırsın. Ben onun bastığı toprağa dahi kurban olurum ki bu Türkiye Cumhuriyeti'ni bize emanet ettiği için. O kadar güzel bir ülkeyi emanet etmiş ki maalesef biz bunun kıymetini bilemiyoruz canlar. Ama ben inanıyorum ki Z kuşağı bunun kıymetini bilecek. İnşallah, inandığım şekilde. Çünkü 58 tane bugün şeriat devleti var. Hepsinde kan ve gözyaşı var. Öldüren de Allahu Ekber diyor, ölen de Allahu Ekber diyor. Madem Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet laik sosyal hukuk devleti kötüyse neden Libya'daki, Lübnan'daki, Afganistan'daki, Irak'taki, İran'daki benim ülkeme gelip de 15-16 milyon nüfus daha oluyor? Madem kötü, Cumhuriyeti beğenmiyor, niye geliyorsun? Gidin şeriat ülkesini, Arabistan'a gidin kardeşim. Neden benim gelip de ülkemi karıştırıyorsun? Sebep nedir? Bugün Menzil'e örnek vereyim. Menzil tarikat olarak ne yaptılar? Babalarından kalan bir mirası bölüşemediler. Bölüşemeyince ne yaptılar? İlk etapta ben bunları izledim yani. Şeriat mahkemesi ne yaptılar? Kurdular. Orada günlerce şeriat mahkemesi edildi. Bir sonuç alamayınca ne oldu? Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Kanunu, TCK'nın kucağına, Atatürk'ün kucağına düştüler. Cumhuriyet işte bu kadar güzeldir. Özgürlüktür Cumhuriyet. Demokrasi güzel bir şeydir. Çağdaşlık ne kadar güzel, ulusçuluk ne kadar güzel. Bir olalım, kardeş olalım, iri olalım, diri olalım. Tarikatlara, cemaatlere kesinlikle katılmayalım. Atatürk Türkiye'sinde, çağdaş hukuk ülkesinde adaletli bir şekilde ey gençler, Atatürk'ü kendinize örnek alın. İlim ve bilimin ışığı oradır. Orada yürüyün, karanlık ve delalete inşallah düşmezsiniz. Z kuşağı, size güveniyorum.